Aa, Sky'da kız.
Lan yok.
Ne?
Değilmiş.
Pardon. Benim mikrofon biraz kötü.
<laughs> Yarıda kaldı sesi. Ne oldu? Ciğerini çıkartsana.
Hala doymadın mı Reyna? Benim takipçiler hemen sana birilerini bulsun.
Leblebi boğazıma kaçtı.
Allah rahmet eylesin kardeşim.
Ben basamadım. Elim gitmedi mouse'a.
Ayakta kalan son oyuncu.
Hadi be Jet alırsın.
He ben beni
Çıkma.
Yağmacı.
Çık. Helal. Çözüyor galiba.
Bir düşman kaldı.
Helal.
Oha.
Bela.
Bela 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 bela.
Merve bela bela. Ya. Neyse bela sayılır.
Hemen pes etseler de bizi uğraştırmasalar.
Yürü.
Ya ben Reyna'yım. Neden ben Spike alıyorum?
Bu ismi koyarken ne düşündün?
Spike isteyen var mı? Beleş. Jet. Jetoş.
Yetoş ne? Gelsenize bir.
Yok jeton.
İşin galibiyet kısmına
Gelsenize bir.
Kimse beni teselli etmedi.
Gelsenize bir. Gelsenize.